Merhaba arkadaşlar, Bizle Çöz kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çarpanlara ayırma konusunu beraber ilerleteceğiz. Şimdi çarpanlara ayırmada kullandığımız birkaç tane metot var. Onlardan birisi ortak çarpan parantezine alma. Ortak çarpan parantezine alma ne derseniz, verilen ifadede ortak gördüklerinizi ayırıyorsunuz. Mesela 3a artı 3b ifadesinde ortak ifademiz 3'tür. O yüzden 3 yazıyorsunuz çarpı ilk ifadede 3'ü çıkarırsak geriye kalan a'yı yazıyoruz. İşaretimizi unutmuyoruz. İkinci ifadede geriye b kalıyor. Bu şekilde ortak çarpan parantezine alarak çarpanlarına ayırmış oluyoruz. <clears throat> İkinci ifadeye bakacak olursak 4x kare 4 çarpı x çarpı x gibi bir ifadeyken 12xy <clears throat> 3 çarpı 4 çarpı x çarpı y. Ortak olan ifademiz 4 çarpı x olduğuna göre 4x diyoruz çarpı burada geriye kalan x, işaretimizi unutmuyoruz. <clears throat> Burada geriye kalan ise 3y. Bir sonraki örnekte x küp x çarpı x çarpı x 2xy 2 çarpı x çarpı x 5x de zaten 5 çarpı x. Ortak olan ifademiz x olduğu için bu ifadeyi x çarpı 2x yani x kare kaldı. Eksi 2x artı 5 şeklinde çarpanlarına ayırabiliyoruz. Bir diğer çarpanlara ayırma metoduna gelecek olursak özdeşlikleri kullanarak da çarpanlarını ayırabiliriz. Özdeşliklerde neler vardı? Şimdi A kare eksi B kare bizim iki kare farkımızdı. Bunda ne yapıyorduk arkadaşlar? AB yazıyorduk. AB yazıyorduk. Artı eksi diyorduk. Şunu da bir hatırlayalım. A artı B'nin karesi neye eşitti? Birincinin karesi artı iki tane artı olduğu için artı yaptım. Birinci çarpı ikinci artı B kare. Eğer burası eksi olursa bu ifadede işaretimiz eksi oluyordu. Size şu formda bir ifade verdiyse de buna dönüştürebiliyordunuz.
Şimdi ilk örneğimize bakacak olursak ilk örneğimizde x'in karesi var. 4y kare 2y'nin karesi sanki. O zaman biz bunda x 2y x eksi 2y diye çarpanlarına ayırabiliyoruz. Bu örnekte burada 1'in karesi var. Burada 3x'in karesi var. O zaman bu ifade 1 artı 3x 1 eksi 3x diye çarpanlarına ayrılacak arkadaşlar. Şimdi bu örnekte bakıyorum, burası bir şeyin karesi değil. Burası başka bir şeyin karesi değil. Ancak burada 4 çarpı a var. Burada 49 çarpı a çarpı a çarpı a var. Yani ben bunu ilk önce çarpanlarına ayırmak için ortak çarpan metodunu kullanabilirim. A parantezine alırsam burada 4 kalır. Eksi 49 a üzeri 2 kalır. Şimdi yeni oluşan ifadede burası 2'nin karesi iken burası 7a'nın karesi. O zaman bunu da iki kare farkından yararlanarak tekrar çarpanlarını ayırabilirim arkadaşlar. O zaman a çarpı 2 artı 7a 2 eksi 7a diye çarpanlarına ayırıyorum. Şimdi bir diğer soruya gelecek <laughs> olursak. X eksi y'yi 4 olarak vermiş. Şunu iki kere yazmışım. X çarpı y 3 ise x kare artı y kareyi istiyor bizden. Şimdi elimizde olan ifadeler x eksi y'nin 4 olduğu, x çarpı y'nin 3 olduğu. Şimdi özdeşlikleri düşünüyorum. Daha doğrusu eşitlikleri düşünüyorum. Şimdi iki kare farkında x kare eksi y kare vardı. Bu x artı y'yi x eksi y'yi bize getiriyordu. Tamam, x eksi y'yi biliyoruz. Ne bunu biliyoruz, ne bunu biliyoruz, ne de bunu biliyoruz. O yüzden buradan ilerleyerek ben x kare artı y kareye ulaşamam. Şimdi x eksi y'nin karesi bir de x artı y'nin karesi ifadelerini biliyorduk. X artı y ile ilgili bir şey bilmediğimiz için buradan ilerlemek mantıklı olmayacaktır. O zaman x eksi y'nin karesine bakacak olursam birincinin karesi artı 2 çarpı birinci çarpı ikinci Artı dedim. İfadenin eksi olduğunu unutup. Artı ikincinin karesi diyorduk. Şimdi bu ifadede ben bunu biliyorum. X çarpı y'yi de biliyorum. Geriye x kare artı y kare kalıyor ki onu bulacağım. Zaten istenen de oydu. O zaman bu soruda x kare ifadesini bilinenleri yerine yazıyorum. 4'ün karesi x kare eksi 2 çarpı 3 artı y kare. Burası 16 oldu. X kare, bunu y kareyi yana yazıyorum. Eksi 6 oldu. Buradan x kare artı y kare 16 artı 6'dan eksi 6'yı bu tarafa attım. 22 oldu. Şimdi son olarak bu örneklere bakalım arkadaşlar. Örnekte ortak olan ifademiz x artı 2. O zaman ben bunu x artı 2 parantezine alırsam burada 3, burada y kalacağından ikinci ifademiz, yerlerini ters yazmış bulundum. İkinci çarpanımız y artı 3 olacaktır. Yani bu ifadeyi çarpanlarına ayırmış olacaksınız. Şimdi şunda bakalım arkadaşlar. İki kare farkı gibi durmuyor zaten. Yine bir ortak çarpan parantezine alacağım ve ortak çarpanımız x eksi 2 olacak. Ben burada x eksi 2 parantezine alırsam ilk ifadede, ilk terimde kalan ifademiz 4x olacak. Diğerinde kalan ifademiz eksi y olacak ve çarpanlarına ayrılmış halimiz bu formda olacak. Çarpanlara ayırma genel olarak bu tarz sorulara sahip. Olabildiğince çarpanlara ayırmadan soru çözün. Çünkü ilerleyen yıllarda sınavda olur, lisede olur. Sürekli karşınıza çıkabilecek bir soru kalıpları bunlar. O yüzden ne kadar erken hallederseniz ileride <laughs> o kadar zorlanmazsınız. Bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.